Herkese merhaba. Bugün size bir hikaye anlatacağım. Fatma Hanım'la Esma Hanım aynı apartmanda oturan kapı komşusu. Her ikisi de zamanı geldiğinde kurban ibadetini yerine getirmek istiyorlar ve büyükbaş sığır tercih ediyorlar. Yeteri kadar hissedar bulamadıklarından da özellikle hisse hizmeti sunan işletmelerin bir arayışına giriyorlar. İnternetten kısa bir araştırma yapıyorlar ve karşılarına onlarca seçenek çıkıyor. Hemen hepsinde birbirine çok yakın vaatler duyuyorlar. İşte hisse sığırlarının kurban olma ehliyetine haiz oldukları, doğal beslendikleri, randevu sistemiyle kesim yapıldığı, kurban etlerinin çok lezzetli olacağı, sorunsuz adrese teslim hizmetinin olduğu gibi onlarca vaat. Bu kadar seçenek içinde Esma Hanım'la Fatma Hanım'ın kafası karışıyor haliyle. Çünkü hemen hemen aynı vaatlere karşılık birbirinden çok farklı fiyatlar duyuyorlar. Görünen o ki hangisine güvenip kimi seçeceklerine karar vermekte biraz zorlanacaklar. Sonunda bir karar veriyorlar. Esma Hanım seçenekler içinde fiyatı daha uygun olan işletmeye kurban hissedarı olarak kaydını yaptırıyor. Zaten bilgi atmak için aradığından sonra işletme birkaç kez tekrar kendisini arayıp müşterisi olması için ısrarcı oluyor Esma Hanım'a. Sözüm ona hem daha az bedel ödemeyi hem de bayramın ikinci günü öğlen saatlerinde kurban etlerini adresine getirmek suretiyle kavuşmayı planlıyor Esma Hanım. Fatma Hanım ise e, karar verirken daha dikkatli davranıyor ve fiyatın yanında vaat edilen hizmetlerin gerçekten yerine getirilip getirilmeyeceğini analiz etmek istiyor. Hisseye dahil olacağı sığırın cinsi, cinsiyeti, yaşı, kurban olma ehliyetinde olup olmayacağı, sığırın nasıl beslendiği, işletmenin kesim sürecini nasıl yöneteceği, bunun gibi birçok parametre hakkında detaylı bilgi istiyor işletmeden. Sonunda seçenekleri eleye eleye iki tane işletme arasında seçim yapmaya karar veriyor. Fatma Hanım üşenmiyor ve Kurban Bayramı'ndan makul bir süre önce bu iki işletmeye de ziyarete gidiyor. Kurban adaylarını, kesimhaneyi, işletmeyi yetkililerini yerinde görmek istiyor. İşletmelerden birinde kokudan kurbanlıkların yanına bile yaklaşamıyor. Ahırın içine girdiğinde sığırların ürkekliği hemen dikkatini çekiyor. Kesimhaneyi incelediğinde ise sağdan soldan toplama, derme çatma malzemeyle bir sistem kurulmuş olduğunu görüyor. İşletmenin durumu ve yetkililerin genel tavrından güvenip güvenemeyeceğine tam karar veremiyor işin esası. Diğer işletmeye de gidiyor. Orada güler yüzle karşılanıyor. Ahıra girdiğinde burnuna gelen koku onu rahatsız eden bir koku olmuyor. Sığırlar çok daha sağlıklı gözüküyorlar. İşletme yetkilisi sığırların cinsi, cinsiyeti, et verimi, nasıl beslendikleri gibi her türlü detayı Fatma Hanım'la paylaşıyor. Kesimhaneyi incelediğinde ise çok daha profesyonel olduğunu ve kasap ekip sayısının ve niteliğinin yeterli olduğunu görüyor. Bununla alakalı detaylı tatmin edici bilgiler alıyor. Fatma Hanım eve döndüğünde zihninde bir tercih oluşturmaya başlıyor.
Ancak yine de emin olmak istiyor ve her iki işletmeden de daha önceki yıllarda hizmet alan müşterilerin yorumlarına ulaşmaya çalışıyor. İlk işletme hakkında doğru dürüst bir veriye ulaşamıyor. Ancak ikinci işletme hakkında yeterli sayıda yorum olduğunu görüyor internet üzerinde. Yorumların çoğunda müşteriler hem sunulan hizmetten hem etin lezzetinden memnun olduklarını yazdıklarını görüyor. Fatma Hanım kararını veriyor ve ikinci işletmeden kurban hissesi satın alıyor. Efendim aradan günler geçiyor ve bayram günü geliyor çatıyor. Esma Hanım ve Fatma Hanım'ın kurban etleri adreslerine geliyor. Ancak biraz arada fark olacak şekilde. Bayramın ikinci günü öğlen saatlerinde gelmesi söylenen Esma Hanım'ın kurban etleri bayramın üçüncü gününe kalıyor. Üstelik etin rengi, kokusu rahatsız edici bir şekilde geliyor. Zaten yarısı yağ olan etlerin de açıkçası büyük bir kısmı mecburen çöpe gitmiş oluyor. Fatma Hanım ise kendisine vaat edilen gün ve saatte kurban etlerini teslim alıyor. Üstelik tam vaat edilen saatte gerçekleştirilen kurban kesimin de videosu cep telefonuna uygulama üzerinden gelmiş oluyor. Videodan gördüğü kadarıyla kurbanı oldukça temiz şartlarda ve eziyetsiz şekilde kesilmiş oluyor. Etler de söylendiği kiloya yakın, taptaze karşısında duruyor öylece. Fatma Hanım sevdiklerine kaliteli ve lezzetli kurban eti dağıtmanın mutluluğunu yaşıyor. Doğru seçim yapmanın huzuruna, tadına varıyor. Evet dostlar, sanırım bu hikaye birçoğumuza tanıdık geldi değil mi? Hemen hepimizin bizzat tecrübe ettiği veya çok yakınımızdan duyduğumuz hikaye bu. Kurban malumunuz yılda bir kere gerçekleştirilen bir ibadet. Bütçe elbette ki hepimiz için oldukça önemli. Ancak bundan daha önemli olan bir husus var. Her şeyden önce kurban ibadeti dini şartlara uygun olarak yerine getirilmeli. Kurban edilecek sığırın sağlıklı olmasına, kesim sürecinin eziyetsiz olmasına önem verilmelidir efendim. Sonrasında sunulacak hizmetlerin kalitesi ve etin lezzeti de elbette en az diğerleri kadar önemlidir. Kurban seçiminde ister Kerem'in çiftliğini tercih edin, ister bir başka işletmeyi. Kurbanın ibadet olduğunu, düşecek et miktarından çok ibadetin usulüne uygun, eziyetsiz olması gerektiğini, mahşerde bizden razı olacak kurban adaylarının kurban edilmesi gerektiğini lütfen unutmayalım. Bu ölçüde ister bizzat bulunacağınız, ister adrese teslim hizmeti alacağınız işletme hakkında duyduğunuz vaatlerle kalmayıp mutlaka araştırma yapın. İşletme hakkında yapılan değerlendirme yorumlara mutlaka efendim ulaşmaya çalışın. Herkese sağlıklı, mutlu ve kurbanlarımızın kabul olduğu bir bayram temenni ediyorum. Esen kalınız efendim.